Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Bahar'da geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde Bahar dizisinde bizleri neler bekliyor olacak. Dizimiz yayınlandığı günden beri zaten reytinglerde üst sıralarda yer almaya devam ediyor. Bakalım arkadaşlar önümüzdeki haftalarda Parla ve Cem arasında neler yaşanacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, Parla Cem'in ismini Umay'dan gördü. Umay mesajlaştığı kişiyi aratarak sosyal medyadan buldu ve tabii ki de Cem'i gördüğünde pek beğenmedi ama önümüzdeki bölümlerde Cem'le irtibata geçtikçe tabii ki de Cem'den hoşlanma ihtimali var. Bakalım arkadaşlar, Umay ve Parla ikisi de Cem'den hoşlanacak. Bakalım önümüzdeki bölümlerde tabii ki de bu hoşlanma aşka dönüşme ihtimali var. Bakalım arkadaşlar, Umay ve Parla cephesinde bizleri gerginlik bekliyor olacak mı? Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İki kardeş arasında önümüzdeki bölümlerde Cem olayı yaşanabilir. Detaylar geldikçe de ben de buradan paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.